Bu çalışmamızda profillerden oluşturulmuş bir yapının statik analizini gerçekleştireceğiz. Analizimiz esnasında oluşturulan mesh yapısının farklı mesh elemanları tarafından oluşturulduğunu ayrıca gözlemlemiş olacağız. Şimdi Conveyor Frame isimli çalışmamı açıyorum. Çalışmamı açtığımda çalışmamdaki parçaların profil oluşturma komutlarıyla oluşturulmuş olduğunu görüyorum. Bunu SolidWorks Simulation otomatik olarak algılayacak ve modelimin mesh yapısını oluşturmak istediğimde eleman tipimi, mesh elemanı tipimi ona göre belirlemiş olacak. Şimdi Simulation sekmesinden statik analizimi hazırlamak üzere New Static diyorum. Analiz tipimi statik analiz olarak belirtiyorum ve çalışmamın adını kiriş eleman olarak tanımlıyorum ve işlemi onaylıyorum. İşlemi onayladığımda daha önceki analizlerden farklı bir durumla karşılaşıyorum. Sol tarafta analiz ağacına baktığımda Conveyor Frame'in solundaki artıya tıkladığım zaman her bir gövdemin farklı bir simgeyle I profil şeklinde gösterilmiş olduğunu görüyorum. Bu SolidWorks Simulation'ın parçaların profil oluşturma komutlarıyla oluşturulmuş olmasını otomatik olarak görmesinden kaynaklanıyor. Ayrıca aşağıda Joint Groups adı altında bir satır eklendiğini görüyorum. Bu satır sizin sağ tarafta model üzerinde gördüğünüz pembe ve sarı boncukların, yani bizim düğüm noktası dediğimiz yerlerin tanımlamasını yapmamızı sağlıyor. Şu anda bu düğüm noktalarını da sistem otomatik olarak tanımlamış durumda. Pembe noktalar kiriş elemanların birden fazla bağlandığı düğüm noktalarını, sarı noktalar ise sadece tek bir kiriş elemanın bu noktaya bağlandığını göstermektedir. Eğer isterseniz Joint grubu kullanarak üzerine sağ tıklayıp Edit diyerek buradaki düğüm noktalarındaki elemanların bağlantılarını değiştirebiliyorsunuz. Örneğin buradaki düğüm noktasının üzerine sağ tıkladığınızda buraya bağlı olan kiriş elemanları ayrı ayrı görebiliyor. Bunları isterseniz eklemeler yapabiliyorsunuz, isterseniz kaldırabiliyorsunuz. Burada bütün tanımlamaları kendiniz yapma lüksüne sahipsiniz. Bu şekilde joint grubu kullanarak düğüm noktalarına bağlanan elemanlarınızı ayarladıktan sonra diğer bütün tanımlamalarınızı daha önceki çalışmalarda olduğu gibi yine fixture tanımlamalarını yaparak, yük tanımlamalarını yaparak gerçekleştirebiliyorsunuz.
Şimdi Conveyor Frame'in üzerine sağ tıklayarak Apply Material to All Bodies diyorum. Bütün gövdelere malzememi uygula diyorum. Sade karbon çeliğini seçiyorum. Plain Carbon Steel. Close diyorum. Malzememi atadım. Joint Groups'la herhangi bir işim olmayacak ama tekrar göstermek adına nasıl düzenleme yaptığımızı yeniden gösteriyorum. Profillerin düğüm noktalarının üzerine sağ tıkladığınızda o düğüm noktasında hangi profillerin bağlandığını görebiliyorsunuz. Bunları da gördükten sonra Features'a sağ tıklayıp Fix Geometry diyerek parçamı düğüm noktasından sabitleyeceğimi söylüyorum. Burada dikkat etmeniz gereken husus, kirişlerle çalışırken kirişlerin yüzlerini, kenarlarını seçemiyorsunuz. Onun yerine düğüm noktalarını ya da doğrudan kendilerini seçmeniz gerekiyor. External Loads'a sağ tıklıyorum. Force diyorum. Burada nokta, köşe, düğüm noktası ve kiriş elemanlara yük uygulayabileceğinizi söyleyen ikonlar karşınıza çıkmış durumda. Ben kiriş elemana doğrudan yük uygulamak istediğimi söylüyorum. Kiriş elemanlarımı seçiyorum. Yön tayin ediyorum buradaki satırdan ve yükümün aşağıya doğru olacağını söylemek üzere bir kenar seçiyorum. Buradan force'umu 67.000 Newton olarak belirtiyorum. Tekrar external loads'un üzerine sağ tıklayarak force diyorum. Bu sefer kiriş elemana değil, düğüm noktasına yük uygulayacağımı söylüyorum. Ve buradan düğüm noktasını seçiyorum. Tekrar yön tayin ediyorum. Bu sefer kirişlerimden bir tanesinin yüzünü seçiyorum. Buradan kuvvetimi 45.000 Newton olarak belirtiyorum. Ve momentimi, sağ taraftan gelecek olan momentimi 2260 Newton metre olarak belirtiyorum. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Burada uygulayacağınız yükler diğerleriyle karıştırılabilir. Düğüm noktalarıyla karıştırılabilir. Dolayısıyla Symbol Settings'e gelerek burada hem rengini değiştirebilirsiniz hem de Boyutlarını değiştirebilirsiniz. Böylece farklı yerlere farklı kuvvetler uyguladığınızda diğer görsel datalarla karışmamış olur. Ve işlemimi onaylıyorum. Ve son olarak mesh'in üzerine sağ tıkladığımda Create Mesh dediğimde herhangi bir ayar yapmama bile gerek kalmadan doğrudan kiriş elemanlarımı oluşturmuş oluyor. Burada dikkat edin, daha önceki üçgen elemanlardan veya üçgen piramit elemanlardan farklı olarak kirişlerimi meshlemek üzere silindirik mesh elemanları kullanılmış durumda. Bu yine çok daha hızlı sonuca ulaşmamı sağlayan bir yöntem. Hemen size şöyle tekrar oluşturmuş olan mesh sayısını mesh'in üzerine sağ tıklayıp Details diyerek göstermek istiyorum. Burada toplam mesh elemanın sayımız 231. Eğer ki biz bunu yine katı olarak modellemiş olsaydık ve üçgen piramit elemanlar kullanarak meshleme işlemi gerçekleştirmiş olsaydık, o zaman toplam 13.953, yani yaklaşık 14.000 eleman kullanmış olacaktık. Ama burada tekrar göstermek istiyorum. 231 elemanla modelimizi meshlemiş olduk. Arasında oldukça büyük bir fark var. Dolayısıyla çözümleme süresi olarak da oldukça büyük farklar oluşmuş olacak. Şimdi çalışmam üzerine sağ tıklıyorum, Run diyorum. Oldukça hızlı bir şekilde geometrimizi, oldukça hızlı bir şekilde analizimizi gerçekleştirmiş olduk. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Burada artık von Mises bileşke gerilmesini görmüyoruz. Bunun yerine kirişler için daha önemli olan maksimum eğilme ve çeki bası gerilmelerini görmüş oluyoruz. Şu anda burada gerilmemizin 1635 megapascal oldukça büyük bir değer olduğunu söylüyor. Diğer yerlerde ise daha küçük değerler olduğunu söylüyor. İsterseniz burada kirişler üzerinde meydana gelen gerilmeleri ayrı ayrı veya kirişler üzerinde meydana gelen kuvvetleri bir tablo olarak çıkartabiliyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken sonuçlar klasörünün üzerine sağ tıklayıp List Beam Forces demek olacak. Buradan kirişlerdeki kuvvetleri mi yoksa gerilmeleri mi görmek istiyorsunuz? Bunun tanımlamasını yapıyorsunuz. Hangi kirişler üzerindeki değerleri görmek istiyorsunuz? Bunu tanımlıyorsunuz. Ben ilk iki kiriş üzerindeki değerleri görmek istediğimi söylüyorum. Ve işleme tamam diyorum. Böylece bana İlk iki kiriş üzerindeki her bir mesh eleman üzerinde değerleri göstermiş oluyor. Show Extreme Values diyerek o kirişler üzerindeki maksimum gerilmeleri yine ayrı bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve elemanları işaretlediğiniz zaman, seçtiğiniz zaman model üzerinden o elemanın nereye ait olduğunu da görebiliyorsunuz. Böylece o eleman üzerinden meydana gelen maksimum çeki bası kuvvetlerini, kesme kuvvetlerini, momentleri hepsini ayrı ayrı görebilmiş oluyorsunuz.